Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Kanalıma, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 19 Nisan Pazar arkadaşlar. Size günlük bir video çekmek istedim. Hava çok güzel Almanya'da. 20 derecenin üzerinde 24-25 derece hava sıcaklığı var. Kaldığım köyü hem sizlere göstermek istedim. Hem son günlerde neler olup bitiyor Almanya'da. Biraz size onlardan bahsetmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Ben şu anda köyümüzün oyun parkının olduğu böyle çimenlik bir alandayım. Onu da size hemen göstereyim burayı da. Böyle gördüğünüz gibi yeşilliğin içi ama şu anda oyun parkları kapalı Almanya'da. Malum salgından ötürü çocukların oyun parkında buluşmasını engellemek için kapattılar. Şurası hemen şu karşıda gördüğünüz yerde kreşi köyümüzün. Burası da hemen böyle çimenlik bir alan. Şurada masa tenisi yeri falan var. Çocuklar burada boş zamanlarını geçiriyorlardı. Hadi bakalım. Hem benimle beraber bir yürüyüş yapalım. Siz de yapın. Hem de kaldığım köyün, Almanya'nın köylerini, köy içini bir sizler de görün.
Evet sevgili arkadaşlar, siz de benimle beraber biraz kaldığım köyün, Almanya, tipik bir Almanya köyünün, ufak bir köyün içini gördünüz. Benimle beraber yürüdünüz. Arkadaşlar, Almanya'da sizlere biraz da son günlerdeki durumlardan bahsetmek istiyorum. Evet, bisikletli geçti bir tane. Almanya'da tüm dünyada olduğu gibi karantina önlemleri devam etmekte. Ama Almanya'da sokağa çıkma yasağı diye bir uygulama yok. Bunu belirtelim. Sokağa çıkma kısıtlamaları var. Bu öyle adlandırılıyor. Bu nedir? Almanya'da iki kişiden fazla yan yana gelemiyorsunuz. Ailenizin dışında. Ailenizde bir sıkıntı yok. Yani 3 tane değişik aileden insan bir araya gelemiyor. Ne bileyim, sosyal mesafe korunuyor. Okullar kapalı. Bir sürü işletme, iş yeri, fabrika kapalı. Sokağa çıkma yasağı şeklinde değil, sokağa çıkma kısıtlamaları şeklinde adlandırılıyor bu uygulamalar. Bunların da başarılı olduğu görülüyor. Sosyal izolasyon sayesinde vakaların ilerleme sayısı azalıyor. Maalesef ki ölümler belli bir seviyede tutulabiliyor. İyileşenlerin oranı artıyor. Bu şekilde bu salgınla mücadele Almanya'da yürütülüyor diyebiliriz. Arkadaşlar şöyle bir elma bahçesinin yanından geçiyorum da elmalar çiçeklenmiş, size bir onu göstereyim. Bakar mısınız? Her taraf bembeyaz. Bu arkadaşlar elma ağaçları Türkiye'deki o üzüm bağlarındaki askı sistemi, T askı sistemi burada elma ağaçlarına uygulanıyor. Örtüleri görüyorsunuz. Onlar eğer dolu ya da aşırı yağmur uyarısı verildiğinde onlar kapatılıyor üzeri. Böyle bir elma bahçesi ve bunların verimliliği bayağı da çok çok fazla arkadaşlar. Ağaç başına düşen meyve sayısı. Burası arkadaşlar, bu yol şöyle parmağımla göstereyim. Bu tarafa o daha önce videosunu çektiğim bir küçük şehir benim bağlı olduğu Backnang'a gidiyor. Şu istikamette de yani şuraya doğru da Stuttgart'a gidiyor. Bu yol B14 dediğimiz devlet yollarından, ana yollarından bir tanesi. Bu şöyle size göre sağa doğru Stuttgart'a gidiyor. Benim köyüm de hemen şu arkada kaldı. Şu tepelerin arkasında kaldığım köy. Burası gördüğünüz gibi doğayla iç içe olan bir yer.
Biraz önce de bahsettim. Burası, bu yol, şimdi yürüdüğümüz yol, yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve bu tarlalarda <coughs> tarla sahipleri traktörle buradan gidebiliyorlar. Arabayla bu yolda gitmek, arabayla bu yolu kullanmak kesinlikle yasak arkadaşlar. Yakalandığınızda çokça cezası var. Evet, dediğim gibi bu yol arkadaşlar yoğun şekilde insanlar, yayalar, bisikletler tarafından kullanılıyor. Videoyu bazen kapatıp açıyorum. Bunun sebebinde gelince insanlar gelip geçiyor. Elimde tuttuğum kamerayı sanki onları çekiyormuşum gibi hissetmesinler diye kamerayı kapatıp aşağıya alıyorum. Malum çoğu insan bundan rahatsız olabiliyor. Onun için insanlara biz video çekeceğiz diye rahatsızlık vermek istemiyorum. Dediğim gibi bu yol böyle yürüyüş yolu. O Backnang dediğim şu karşısı Backnang'ın, şurası görmüş olduğunuz yer Backnang'ın endüstri alanı. Oradan başlıyor diyebiliriz. Dediğim gibi benim evden de orası çok uzak değil. Aşağı yukarı 2-3 kilometre galiba böyle yürüyüş mesafesiyle. Sizlerle şimdi bu yoldan gidelim. Yolun ana yolun altından geçerek şu şöyle sağ taraftaki tarla yolundan şöyle geriye doğru gideriz arkadaşlar. Dediğim gibi Almanya'daki durumlar böyle. Belli bir sokağa çıkma yasağı yok. Ama her zaman yetkililerin, bilim insanlarının önerdiği sosyal mesafe kurallarına uyarak bu lanet salgından insanların en az şekilde engellenmesi sağlanıyor düşünüyor. Onda da Almanya şu anda başarılı olmuş gibi gözüküyor. Şimdi burada bir rüzgar esiyor. İnşallah sesim kötü gelmiyordur arkadaşlar. Geliyorsa da yapacak bir şeyim yok. Mikrofonu yanıma almamışım. Kameranın sesi ne kadar iyiyse artık siz de beni öyle dinleyebileceksiniz. Dünyada ölüm sayısının hasta vaka sayısına göre en az olduğu ülke Almanya. Bunu da şöyle sağlıyorlar diye ben tahmin ediyorum ve söyleniyor. Bu sosyal izolasyon sayesinde hastalık kapmış insanlar karantinada tutularak hastalığın çok aşırı yayılması engelleniyor. Ve bu sayede sağlık çalışanlar, hastanelerin, doktorların önü açılmış oluyor arkadaşlar. Yani böyle barajın kapaklarını tamamen açıp o suyun, gölün, barajın önündeki göl taşmasını engelleyerek yavaş yavaş suyun akışı sağlanıp hastalara yeterli önem veriliyor diyebiliriz. Bu şekilde ölüm sayısı en az seviyede tutuluyor diye ben tahmin ediyorum. Burası da arkadaşlar biraz önce o tepede gösterdiğim B14 yolu. Sola giden arabalar Backnang'a gidiyor. Sağa giden arabalar, bu tarafa giden arabalar da Stuttgart'a gidiyor. O otoyolun altından şöyle ufak bir tünel gibi bir şey yapmışlar. Geçişi böyle sağlıyorlar. Şurası otoyol. Hemen üstümüzden arabalar geçiyor.
Burası da o kısa tünel arkadaşlar. Biraz da yoruldum, kusura bakmayın. Hem yürüyorum hem video çekmeye çalışıyorum. Bayağı da bir mesafe geldim. Dediğim gibi bu sosyal izolasyon sayesinde hastalığı belli bir baskı altında tutmayı başardılar. Bakalım bütün dünyada olduğu gibi Almanya'da da bizler, bütün insanlık bu hastalığı inşallah yenecek gibi gözüküyoruz. Bütün insanlık bu savaştan galibiyetle çıkacak gibi gözüküyor. Yine de her zaman bilim insanlarının söylediği gibi sosyal izolasyona önem verirsek sevgili dostlar, bu hastalık kontrol altında tutulabilir. Bilim insanlarına da zaman kazandırmış oluruz diye düşünüyorum. Benim naçizane fikrim. Bugünlerde Almanya Başbakanı Merkel ve eyalet başbakanlarında tartıştığı bir konu da bu karantina kısıtlamalarını yavaş yavaş gevşetmek. Önümüzdeki günlerde bunu planlıyorlar arkadaşlar. Hatta işte 800 metrekarenin altında bazı iş yerlerinin açılmasına izin verdiler. Onların prosedürleri var. Mayıs ayından itibaren de okulların kademeli olarak açılmasını istiyorlar ve öngörüyorlar. Yani halkı, insanları yavaş yavaş normal hayata sokmayı hedefliyorlar. Bakalım bunda başarılı olabilecekler mi? Bu ne kadar başarılı olabilecek? Bu önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Ya hem video çekiyorum hem insanları rahatsız etmek istemiyorum ama yapabileceğim bir şey yok. İşte koşarak insanlar geçiyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ben videomu çekiyorum, onlar yürüyor, koşuyor. Eğer rahatsız oluyorlarsa <laughs> onların sorunu. Yani ikide bir videoyu açıp kapamaktan bıktım. Yapmayacağım artık. Onlar geçsinler. Sonuçta eline kamera olan bir adam. Bak abimiz bile bakıyor. Bu aptal ne yapıyor diye herhalde. Ben videomu çekiyorum. O onların sorunu. Dediğim gibi Mayıs ayından itibaren okulları kademeli olarak açmayı düşünüyorlar. Birçok veli bundan rahatsız. Biz de aynı düşüncelerdeyiz. Yani bu hastalık daha tam kontrol altına alınmadan okulların açılması ne kadar olumlu sonuç yaratır, olumsuz sonuç yaratır bizler de bilemiyoruz, düşünce içindeyiz. Bazı eyaletler buna karşı çıkıyor şu anda bildiğim kadarıyla. Bu okulların açılmasını 4 Mayıs'tan itibaren değil de daha ileri tarihlere ötelemek istiyorlar. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek arkadaşlar.
Bir de zannedersem şimdi Almanya'da ve Türkiye'de uçuş yasakları var. Ama Mayıs'taydı galiba. Tam tarihini bilmiyorum ama Almanya'dan Türkiye'ye tek taraflı bilet alabileceksiniz. İki tarihte söylenmişti galiba. Tahliye uçuşları için. Yani sonuçta buraya gelip buradan gidemeyen insanların olduğu söyleniyor hala. Onların Türkiye'ye gitmesi için ve sanırım bunun karşılığı da Türkiye'den Almanya'ya tahliye uçuş yapacaklar. Ama bunlar sadece tek taraflı bilet. Türk Hava Yolları tek taraflı bilet satacakmış. Öyle bir dün açıklama, bir bilgi okumuştum. Yani ne diyeyim arkadaşlar, yani bu bütün dünyanın etkisi altına alan bu olayın bir an önce sona erip insanların normal hayatına geçmesini dua etmekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Elimizden gelen nedir? Sosyal izolasyonumuzu sağlayıp, sosyal mesafemizi sağlayıp bu hastalığın daha fazla yayılmasını engellemek. Daha sonra da Allah'ımıza dua etmek. Bunun yanında tabii bu salgının sağlık sorunları yanında, maalesef ölümlerin yanında şu anda onunla beraber ilerleyen bir ekonomik boyutu var. Sosyolojik boyutu var. Ve bu salgın geçtikten sonra da benim tabirimle bunun tsunamisi bu sosyolojik ve ekonomik sorunlar olacak sanırım. Şu anda bütün dünyada, Almanya'da dahil, maalesef bir sürü insan hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Onun yanında işini kaybeden bir sürü de insanlar var arkadaşlar. Hem kusura bakmayın soluk soluk alıyorum, hem yürüyorum hem video çekiyorum. Kolum da yoruluyor. Ve bir sürü de insan kısa çalışma denilen Almanya'da özellikle bir olay var. Ona düştü diyebiliriz. Bu nedir? Benim de firmam kısa çalışmaya, Kurzarbeit deniyor Almancası arkadaşlar. Ona başvurdu devlete. Şöyle diyor işveren, ben bu salgından dolayı işlerim çok azaldı. İşçilerimin atıyorum %50'si çalışamayacak. Ya da benim işçilerim günde 40 saat çalışıyorsa 20 saat çalışacak gibi. Bizde de maalesef böyle bir sisteme geçildi. Benim işimi bilenler biliyor. Mercedes'le çalışıyorduk. Büyük müşterilerimiz Mercedes'e. Onlar kapatınca kantinlerini, bizim de işlerimiz azaldığı için ben de şu anda evdeyim.
Ben biraz şöyle şey yapayım. Biraz daha yürüyeyim. Böyle kısa mola gibi bir şey verelim. Konuşmamıza, bu ekonomiyle ilgili konuşmamıza orada devam edelim. Hem yoruldum, hem biraz soluklanayım, hem de şu kollarımı dinlendireyim. Evet sevgili dostlar, ben biraz dinlendim. Şöyle kamerayı da sabitledim. Biraz önce dediğim gibi bu işin ekonomik zorlukları da başladı. Kısa çalışmaya girdi bir sürü işçi. Kısa çalışma şartlarına adapte olmaya çalışıyor. Biraz önce de söyledim. İşverenler kısa çalışmaya devlete başvurarak kısa çalışma için başvuru yapıyor. Böyle olunca da işçilerin maaşının, ben de dahil, tabii ki kesintiler oluyor. Bu paramızı biz Almanya'da işsizlik kasası denen devletin ödediği kasadan alıyoruz. Ama işsiz anlamında değil, kısa çalışma anlamında alıyorsunuz bu parayı. Yani işsiz statüsünde değilsiniz, işsiz statüsünde değilsiniz. Bu olağanüstü bir durum olduğu için kısa çalışma denilen o sistemden devletten maaşımızı alacağız biz. Bu da maaşın evlilerde %67, bekar insanlar, pardon çocuklu insanlarda %67'sini alacaklar maaşın. Çocuksuzlar da %60'ını kesintiyle alacaklar maaşlarını. Bu ne kadar olacağı belli değil. Tabi ucu açık ama çok fazla uzun olacağı çok uzun olmayacağı tahmin ediliyor. Yani bu bir ay olabilir, belki 1,5 ay olabilir. Biraz önce dediğim gibi yavaş yavaş bu karantina koşullarını hafifletmeye çalışıyorlar. İşte Mayıs'tan itibaren okulların açılmasını öngörüyorlar. Mayıs sonu, Mayıs ortası gibi ben zannedersem çoğu firma, iş yerleri de, büyük iş yerleri de hijyen koşullarını, sosyal mesafe koşullarını sağlayarak çalışmaya başlarlar. Herhalde biz de işimizin başına döneriz. Valla dediğim gibi bütün dünyayı etkileyen bir durum olduğu için, olağanüstü bir durum olduğu için bunda yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bizlerin elinden hiçbir şey gelmiyor. Tek elimizden gelen dua etmek, hijyen koşullarını yerine getirmek, bilim insanlarının sağladığı, söylediği sosyal mesafemizi koruyarak, elimizden geldiği kadar evimizde durarak, fazla insanlarla kontağa girmeyerek bu işi bu şekilde atlatmaya çalışacağız inşallah. Mutlaka bu ekonomik koşullardan etkilenen insanlar, aileler olacaktır. Ben şöyle diyeyim, kendi adıma, kendi ailem adına şöyle bir rahatlığımız demeyelim de şöyle bir çok sıkılmama durumumuz var. Benim eşim çalışıyor. Onda herhangi bir çalışmasında şey yok, kısıtlama yok. O da uzun zamandan beri çalışmadı diyelim. Şöyle izni vardı. Fazla mesailer vardı. Onları kullandı. O da önümüzdeki günlerde çalışmaya başlayacak. Bilindiği üzere benim işte ikinci bir işim daha var. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ek işlerim de olduğu için mutlaka ekonomik anlamda biraz darlığa düşeriz ama sıkıntı yaşamayız. Zaten bugünlerde de çoğu insanın yaptığı gibi Ya ekstra gezmeler ya da ne bileyim nasıl anlatayım bunu? Çoğu insan aynı şeydedir. Yani böyle alışveriş, ekstra para harcama durumumuz yok. Ancak sadece evimize yiyeceğimizi alıyoruz. Acil ihtiyaçlarımızı görüyoruz. Ekonomik anlamda tabii biz de ister istemez küçülmeye giderek yorganımızı ayağımıza göre uzatarak bugünleri atlatmaya çalışacağız. İnşallah bütün dünya bu kötü günleri hep beraber savaşarak kazanacağız diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evime de az kaldı. Hem biraz daha yürüyelim. Sonra ileride de videomuzun kapanışını yaparız sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Ben evime yaklaştım. Benim evim şu sağ tarafta. Burada yol var. Nasıl geçeceğiz? Buradan geçme yerimiz de yok. Şurada siz de görüyorsunuz, şimdi geliyoruz. Yine bir alt geçit var. Buradan aşağıya doğru gidip yine böyle, pardon, yolun altından geçeceğiz. O da şurada da böyle ufak bir nehir var. Yağmur yağdığında falan bayağı buradaki su çoğalıyor. Hemen böyle geçerek, buradan geçerek şuraya, şu iki büyük binanın arasındaki güzel evimize gelmiş oluyoruz. Videonun da burada sonuna geldim. Benle beraber sizler de bugün ufak bir yürüyüş yapmış oldunuz. Almanya'da kaldığım köyde diyelim. Tarla yollarında doğa manzarasıyla. Umarım videomu beğenirsiniz. Hoşunuza gitmiştir. Halen abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.